Komodo ejderi dünyanın en büyük kertenkele çeşididir. Komodo ejderleri üç metre uzunluğunda olup ortalama ağırlıkları yetmiş kilo civarındadır. Adına ejder denilmesine karşın aslında bir varan çeşididir. Endonezya'ya bağlı bazı adalarda bulunurlar. Otlak alanları tercih ederler. Komodo ejderleri iyi yüzer ve tırmanırlar ve gün boyunca aktiftirler. Yılanlarda olduğu gibi uzun çatallı dillerini kullanarak yiyeceklerini bulurlar. Başlıca besinleri hayvan leşleridir. Aynı zamanda geyik ve domuzu da avlarlar. Komodo ejderi manda kadar iri hayvanları bile öldürebilirler. Salyasında elliden fazla çeşit bakteri bulunmaktadır. Yemeklerinden geriye hiçbir şey bırakmazlar. Komodo ejderleri bin dokuz yüz on iki yılında Endonezya'ya bağlı Komodo adasındaki araştırmalara kadar doğal çevreleri dışında bilinmiyorlardı. Uzunluklarının yedi metre üzerine çıktığı iddia ediliyordu. Fakat bilinen en büyük örnek üç buçuk metre ve yüz altmış altı kilogram ağırlığındadır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize bu hayvan hakkında bildiklerinizi anlatın.